Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Altın ağacımız geldi ve buna bir yayınımızda birçok elmas bastık. Başımızdan <laughs> çok şeyler geçti. Yayın geçmişini katıldan bize abone olanlar izleyebilir. Bilginiz olsun. Bir de ben az önce kırk dakikalık bir kayıt aldım. Video çektiğim altın ağaca bastık. İşte itemleri bastık. Karakteri geliştirdik. yirmi beş milyondu. yirmi altı milyon yedi yüz yaptık. Ve o an elektrikler gitti. Şöyle göstereyim. Kayıt tamamen yalan oldu arkadaşlar. Bakın şuradaki şu an şu anki kayıt aldığım dosya bu. Abi e, patladık. Gördüğünüz üzere dosya uzantısı bozulmuş. Ve ortalama kırk dakikalık bir video çöp oldu. O yüzden bu videomuz başlıktan da anlayacağınız gibi büyücü ruh bilgini videosu olacak. O videoyu maalesef paylaşamıyorum bugün. E çünkü patladık abi, çöp oldu. Normalde kaydı durdurup oradan devam etmesi gerekiyor ama hata verdi. Düzeltemedim de açıkçası. Bir video daha çöp oldu. Ama olsun. Ama e, hani şunu S G farklılıklarını görebilirsiniz. Kafanız karışmasın. O yüzden bu açıklamayı yapıyorum. Ama çok güzel bir video olmuştu anasını satayım. Neyse olsun. Büyücü ruh bilgini bu videoda yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar büyücü ruh bilgini yapmak için gerekli malzemeleri açıklayacağım. Hem büyücü ruh bilgini yapacağız hem de bilgilendirici video olacak. Hani e, o tarz bir video olacak. O yüzden atlamadan izlemenizi öneriyorum. Bu arada şunun bilgisini de vereyim. Viora Game'de şu an yirmi beş bin T L'lik bir çekiliş var. Ortalama dört günü kaldı çekilişin açıklanmasına sanırım. O yüzden e, katılmayı unutmayın. Açıklamada referans linkimle kayıt olup katılabilirsiniz. Kayıt olanlar zaten direkt katılabilir. Legend Online'da yüzde beş indirim, Wartune Ultra'da da yüzde on indirim var referansımda kayıt olanlar. Açıklamada onların da isimleri, linkleri olacak. Bilginiz olsun. Dün gece yayında çok eğlendik. Çok deli şeyler yaptık ama ben hiçbirini gösteremiyorum şu an kayıt altına aldıklarımın. O yüzden katıldan abone olanlar e, katıla özel yayın geçmişlerimizi izleyebilir kanaldan. Ekstra bilgisini de verelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle hemen abi fondan düşenleri hepsini anlatmıştım ya. Hepsini yaparak anlatmıştım bir de. Çok kötü oldu bak, moralim bozuldu görünce. <laughs> kırk dakikadır uğraşıyorum ulan. Böyle de olmaz ki yani. Ayıp ayıp. Potansiyeller, kısmet taşları, işte bilmem neler, hepsini bastık. Ne güzel videodayız diye. Bunlar tamam. Aslında yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. Ağlamanın anlamı da yok. Gitti video. Maalesef ki Türkiye'de hala böyle merkezde Ankara'da elektrikler gidebiliyor. Bu bizim suçumuz değil. <laughs> Bunları depoya atalım. dört tane kırmızımız var. Potansiyelde deneriz. Şimdi onları aldık. Şu da var. Tamam. O da var. Onu da halledeceğiz. Çünkü korumamız. Babayı yaparız. iki bin elmas yüklemem lazım. Yükleriz onu da şimdi videoda. <laughs> Problem değil. Transfer aktarım için. Öncelikle büyücü ruh bilgini birleşti yapmak için oyunun en iyi e, koruması bu arada. Bilginiz olsun. E, büyücü ruh bilgini için bizlere gerekli olan malzemeler şunlar arkadaşlar. Bu değil lan. Koruma nerede? Koruma. Heh. üç bin tane Kristal hafıza taşı, bin tane de mistik kan iksiri. Bunları nereden kasabiliyorsunuz? Kısaca üzerinden geçeceğim. Öncelikle korumadan, koruma mühründen bunları kasabiliyorsunuz. Sonra koruma mührü. Buradan ben yapmışım zaten. Buradan kasabiliyorsunuz. Şuralardan çıkıyor. Sonra altın yolundan kasabiliyorsunuz. Altın ağaçtan kasabiliyorsunuz. Başka nereden kasılıyordu? Bazı etkinliklerden de kasılıyordu. İsimlerini hatırlayamıyorum. Koruma etkinliğinden, koruma yükseltme etkinliğinden de kasabiliyorsunuz. Unuttuğum yerler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada beğenmeyi, hype puanlarınızı basmayı unutmazsanız da sevinirim. Kanala yeni gelen arkadaşlarım, videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ederim sizlere şimdiden. Daha sonra tabi bu malzemeler var diye lap diye korumaları birleştirmeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü koruma birleştirmede, bu arada büyücü ruh bilgini için şunu da söyleyeyim. Gerekli e, korumalar bir leopar, iki tavşan. Ama neden tavşan kasmadığında kain kastın diyecek olanlar olur, yeni başlayanlar. Çünkü arkadaşlar girdapta bize kain gerekiyor. Kain olmadan geçmemiz çok. O yüzden öncelikle kaini geliştiriyoruz. on iki level yaptım. Şunu da yapmayın sakın. on level abi biri on iki olsun, biri on olsun birleştireyim. Hayır. biri on, biri on bir, biri on iki olsun birleştireyim. Hayır abi. Birleştirmiyorsunuz. İkisi de on iki olsun ki full bir büyücü ruh bilginiyle devam edin. İçini doldurmadan birleştirmeyin. Çünkü doldurmadan birleştirirseniz içi yine boş gelecek. Şeyi hatırlamıyorum ben. Leopar'ın da içinin dolu olması gerekiyor mu? Bu benim hiç kafamda soru işareti. Ben yine de basacağım abi. Elimdeki tüm malzemeleri toplamıyorum değil mi lan bir şey? Eksik kalmasın. Yanlış olmasın. Şöyle bir göz gezdirelim. Hemen burada bunlar. Bunlar koruma zaten birleştirdikten sonra lazım olacak itemler. Şunları da alalım şimdiden çantamıza. Sonra bakalım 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 bakalım. Başka da yok herhalde ya. Yok yok tamam. Halledeceğiz. Şimdi arkadaşlar ikincisini fulllemenin mantığı var mı yok mu gerçekten bilmiyorum. Hani yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama ben Leopar'a yine basacağım. Ee, itemlerini çıkart. İtemler çıkmıyor zaten. Birleştireceğim. İtemlerin full olmasının önemi yok. Orada zaten korumaya takacağız. İkisinin de full olmasına gerek yok. Ee, ayrıştırıldığında, birleştirildiğinde zaten e, belli bir fazlalık malzemeyi verecek bana oyun tekrar geri. Şimdi öncelikle bu on iki oldu. İçi full, tamam, okey. Malzememiz de tamam. Şimdi bunu on iki yapıyoruz. Etkinliği bekleyebilirim ama beklemeyeceğim. Abi bin, bin yetmiş bir tane mi basalım? sekiz bin tane basalım. Tamam. Bir beş yüz altı yüz tane basalım. Gerçi hepsini basalım. Ne olacak ki zaten? Max o oluyor yani. Fazladan altı bin iki yüz tane kalmış. Dün yayında ağaca deli gibi bastık abi. Şunu düşüremedik ya. Şunu şunu şunu. D'yi bastı. Ben bastım. Hayvan gibi elmas bastı zaten D'yi. Girdim D'nin içerine, ben de bastım, düşmedi. Benim çara da düşmedi. Çıldırdık. Düşmedi. Koruma. Şimdi Leopar'ımız da on iki level oldu. Mis gibi. Tamam. Güzel. Çok güzel hem de. Şimdi abi ben bir elmas yükleyeyim. iki bin elmas. üç bin üç yüz elmas. Bunu zaten Dur lan. Höt, höt, sakin ol. Bunu transfer edeceğiz. Devret diyeceğiz yani buradan tavşanımız nerede? Bu arada koruma birleştirmek için birleştireceğiniz korumalardan iki tane lazım. Yani iki tane tavşan, iki tane e, o ne lan? Leopar lazım. Yoksa birleştiremezsiniz, bilginiz olsun. E şunu kapatalım. Ben bir elmas yükleyip geliyorum. Şimdi büyücü ruh bilgini yapmaya geldi sıra. Yaparken de detayları vereceğim, bilginiz olsun. Tabi yine elli kere yapmayı deneyeceğiz muhtemelen. <laughs> Hatırlayanlar vardır bizim büyücü ruh bilgini bir yapma videomuzu bir saate yapamamıştık. Abi bir yerlerden kaldırmamız gerekiyor öncelikle. Abi ön, koruma, koruma devriyeden mevriyeden İnşallah devreye falan vermemişimdir onu. Koruma arama. Dur. Burada yok. Değil mi? Arkadaşlar geç arkadaşları. Abi nereden kaldırıyorduk? Sıçtık ya. Koruma arama. Nerelerden kaldırıyorduk? Koruma platformundan kaldırıyorduk bir kere. Dur. Şuradan bir kaldıralım. Mod ayarı. Abi çık şuradan. Burada kain yok, şey yok. Leopar yok zaten. Şuna da hazır girmişken birincilik oynayalım. Kazanır mıyız bilmiyorum. Hep birinciliği oynuyorum bu arada. Şimdi bunu kaldırdık. Bir deneyelim. Bakalım başka <laughs> nerelerden çıkacak. Koruma. Abi ilk önce transfer. Pardon. Koruma. Abi buna tıklıyoruz. Evet. Devret. Buraya geliyoruz. Birleştirmek için tavşan yapmamız gerekiyor. Tavşanı seçtik. iki bin elmas harcanarak devredilir diyor. Tamam. Bu okey. Abi Bismillah diyoruz. iki bin elması verdik. Artık tavşanımız bak bir levele düştü kain. Tavşan nerede? Tavşan burada. Heh, <laughs> tamam tamam aman aman. on iki level tavşanımız var. Şimdi geliyoruz koruma ruhuna. Tekrar söylüyorum. Kesinlikle içini fullemeden, levelini fullemeden, ikisinin levelini ikisini fullemeden abi birleştirmeyin. Pişman olursunuz. Öncelikle on iki level uçan tavşanımızı, sonra da leoparımızı seçiyoruz. Ön izleme. Canını yerim ya. Oğlum var ya bak şu kanalda dört yüz küsür video vardır. En sevdiğim hani <laughs> büyücü ruh bilgini videosudur. Çektiğimiz daha önceki efsane bir şey. Max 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 max. Tamam. Ruh devret koruma savaşa katılma durumunda birleştiremez. Ay aşık bir alamete. Dur şunu şuradan çıkartamıyor muyuz? Bir levelle değiştir. Tamam. Yine deneyelim. Başladık anasını satayım var ya, ona yapılamaz buna yapılamaz. Hadi oğlum. Evet oldu lan. Vallahi yaptık. İkinci de yaptık. <laughs> Büyücü ruh bilgimiz artık var. Oy çok güzel oldu. Bakalım on sekiz milyon beş yüz otuz sekiz mi S G'miz, hiçbir şey basmayacağım şu an. Abi hemen büyücü ruh bilginini buraya taşıdık. yirmi dokuz milyon beş yüz olduk lan. yirmi altıydık. yirmi altı üç yüz mü neydik? Tertemiz. Bunun sebebi aslında iki korumun da on iki olup bunun içinin dolu olması arkadaşlar. Şimdi postamıza bir şeyler gelmiş. Bu bastığımız fazla malzemeler diğerine. Bak hepsi geri gelmiş. Bunları alalım. Şimdi abi geliyoruz büyücü ruh bilginine, tertemiz. Bundan sonra ne yapacağız? O önemli, bilginiz olsun.
Bunu zaten fulllediğimiz için daha basamıyoruz. Şimdi şurada uyanış becerileri var. Bak beş bin yedi yüz tane biriktirmişim. iki bin tane bas. iki yüz mü iki bin mi? iki bin. bin sekiz yüz tane. Basalım. Uyanış bu e, beceriyle alakalı. Bir iki bin tane daha. Dur lan bekle, gaza gelme dur. Burada ne var? Bak bunları hala basabiliyoruz. Diğer korumanın dolu olmadığı için muhtemelen. Bas abi. yirmi dört seviye yaptık. Ucunda kaldı. Verdiği S G'ye bak. Buna geldik. Abi bas. on bir level yaptık. Çok güzel lan. Abi diğerinde bu altını doldurmadığımız için de direnç aslında bu. Dirençlerimiz güzel. on bir level. Bu çok düşük bu arada ya. Düşük kalmış. İkisini de fulllemeye çalışın arkadaşlar. yirmi dört yaptık. Buradan da güzel S G aldık. Lan otuz yapaydık. İyiydi ya. Dur halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Becerilerimiz. Burada beceriler bu ne? Akıllı kitap istiyor. Bunları ben fulllemiştim aslında. Becerilere bakacağım. Bilenler de var ya varsa yazsın. Hangilerini fulllemek gerekiyor? İsim olarak yazarsa herkes faydalanmış olur. Bunların hangisine vermek gerekiyor? Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Bloke oranı var. Becerileri koyacağız buraya. Random koyamıyor muyuz? Ha, şunlar zaten bunun aynen tamam okey. Bunları ortalamalarını alıyor zaten. Bu beş ise bu da beş olacak falan öyle bir şeydi. Hangilerini önce fullleyelim. Bir dön sırada üç yüz oluşur. yüzde beş düşer. Saldırı oranı yüzde beş düşer. iki, tamam dursun ya. Max becerilerimiz. Bunları bir yazın arkadaşlar bilen varsa. Ben unuttum valla. Pasiflerimiz yedi sekiz çok güzel bak. Sonra aa, bu bak bu önemliydi bildiğim kadarıyla. Buna vermek gerekiyordu sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada dediğim gibi yorumlara bunları yazmayı unutmayın. Uyanış becerimiz. He, buradan buradan da aynen tamam ya okey. Buna veriyoruz. iki bin ver. Bu zaten e, şey vermiyor. Totem. Abi işte bu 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 bu. Buradan sıfır elmas gerektirir. Çevir. Bunları kilitliyorduk hatırladığım kadarıyla. yedi bin iki yüz üç tane var abi. bin tane bas. S G'ye bak. on dört yaptı hepsini. Bas. Buradan da güzel S G kasacağız biz. Abi bir tane bu elimizdekileri bassın. on sekiz. beş bin dokuz yüz doksan dokuz tane basabiliyoruz. Zaten elimizde beş bin tane. Onun ne? beş bin altmış beş varmış. Niye basamıyoruz? Şundan dolayı. Totem anahtarımız yok muhtemelen ondan. Aynen. Totem anahtarımız yok arkadaşlar. Depoda yok mu? Baktık gerçi ama bir daha bakalım. Yok diye biliyorum totem anahtarı. Aldık hepsini galiba ya. Aa var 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 var. Totem anahtarı olmaz. Şunları da ooo bunlar da varmış. Dur görmedik bak bunları biz. Başka yok değil mi? Yok. Tamam güzel. Güzel güzel. Koruma. Güzel devam. Yetenek. Bunlara da geleceğiz bu arada. Kaç tane varmış? üç bin üç yüz. Totem yetenek taşı var. Abi yedi yüz elli sekiz. Oğlum elimizdeki elması da patlatmayalım. Ha, tamam. Okey. Tamam. Bas abi. Hadi lan otuz milyon olalım ya. Abi devam. Bu niye S G vermedi şu an? Ha, şunu basmadık. Doğru. Bas abi devam. Dirençlerimizi arttırıyoruz bu şekilde. üç yüz on bir tane kalmış. En son şunu da basacağım. Güzel. yedi yüz elli sekiz. yedi yüz elli sekiz. Allah Allah. Elimizde olmadığı için. Tamam ben yanlış yaptım. Tamam sıkıntı yok. Şimdi direnç azaltmalar. Burada abi önceliğim benim direnç azaltma olmalı. Sonra karanlık, sonra aydınlık, sonra ateş öyle gidecek. Direnç azaltma. Geliştir. Geliştir, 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 geliştir. iki yüz elli istiyor her basıma. Tamam. Abi ver direnç azaltmaya.
Kaç tane var? dokuz tane kalmış. yedi tane kaldı. Bunu şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle yapacağım. Tamam, sekiz, üç, iki yeter. Bundan zaten kasacağız hayvan gibi. Ondan sonra zaten halledeceğiz. Bu ekipmanlarımız zaten maksimum sınırda. Bunların hiçbirine bir cacık yapamıyoruz. Elimizde de bayağı malzeme var. Diğer korumaya geçeceğiz artık. Arıtmalarımız da tamam. Mozaiklerimiz abi var. on bir level E P nedir lan? Hepsi dokuz mu? on. Güzel. sekiz varmış. on var. Şunu çıkar. Şunu tak. Şimdi bunları saldırısı ne durumda? yedi level. Bak burada altı level varmış. Bir tane defans. Aa, dur. Bunları defansı çevirelim. Bunu saldırıya çevirelim abi. Hemen şunları da ayarlayalım. Bunu saldırı sekiz, yedi, altı. Bunu defansa, bunları da defansa çevir. Daha direnç. Abi ağaçtan düşenleri. Ya hep video çip oldu önceki videoya ya. Ulan çok güzel videoydu. Ama gösterdim abi, gitti. Ekipman mozaik sekiz, yedi var. Oğlum ha dokuz. yedinin altında var mı? Yok, yedinin altında yok. Şunu çıkar. Şunu tak. Şunu çıkar. Şunu tak. Sabit de yapabilirdik bu arada ama olsun. Şunu tak. Bu ne lan? Bunu çıkartıp bunu niye takıyoruz oğlum? yedi. Daha düşüğü şu var. beş var. Şunu tak. sekiz. Güzel. Elimde altılar var. Bunlar kaç? Bunlar beş. Abi şunları da bir defansa çevirelim. Defans olsun. Koruma ruhu, ekipman, mozaik. Bunu takmıştık zaten. Çıkar. Şunu tak. Hepsini ayarlarız. Sabit de yapabilirdik dediğim gibi ama şunu çıkar. Şunu tak. Güzel. Tertemiz. Bunu da ayarlamış olduk böyle. Bunları değiştiririz sonra. Totemi bastık. Bunlar var. Bunları ellemeyeceğim şimdi. Dediğim gibi hani net olarak daha onları unuttum <laughs> daha doğrusu. Bunlar ucunda kaldı hep var ya. Bunlar bir level aldım. Bunlardan da güzel S G alırız. otuz milyon iki yüz yirmi sekiz olduk arkadaşlar. on yedi milyon altı yüz altmış ikide korumamız. otuz milyona dayandırdık çarı. Çok güzel oldu bence. Şimdi bundan sonraki videoda muhtemelen ya theseus olacak ya da perimizi geliştireceğiz. Hayvan gibi periye basacağız. Artık Odin'e döneceğimiz bir video olur muhtemelen. Yorum ya, yorumlarda yazmayı unutmayın. Odin videosu mu gelsin? Hayvan gibi bastığımız. Yoksa theseus videosu mu gelsin? Sıradaki hangisi olsun? Siz belirtin. Yorumlarda belirttiğiniz üzere ikisinden birini çekeceğim sıralama olarak. Öne alacağım. Başka başka korumayla ilgili basacağımız. Abi şunları falan hep hayvan gibi vardı bastık ha. Ulan ulan ulan. Öz arıtma taşı. Onunla alakası yok. Tamam, okey. Arkadaşlar büyücü ruh bilgini de yaptık. Oy şunun tatlılığına bak. Tabi e, yan koruma olarak Leopar var. Yine bunu ayarlayacağız. E, tabi geliştireceğiz. Leopar'ı da on iki level yapacağım. Ondan sonra diğer korumalara geçeceğim. Okyanus yapmaya başlayacağım. Ananı avradı. <laughs> Çok güzel lan. Büyücü ruh bilgini otuz milyon yaptı bizi. Biliyorsunuz sıralamada bayağı düşüktüm. yedi sekiz gün ben oyuna giremedim hiç. O yüzden onuncu sıralara düşmüştüm. Şimdi biraz daha yükseldik. otuz milyona çıktık. Güzel oldu ya. Güzel oldu, güzel. Vallahi güzel oldu. Abi işte büyücü ruh bilgini budur ya. Şimdi bunun hasarları var. Bunu geliştireceğiz. Bu da hayvan gibi zaten bize e, beceri verecek. E, pasiflerini kullanacağız. Bu arada elmas basmayanlar elmassız koruma birleştirecekler. Size önerim okyanus ya, okyanus diyorum.
Büyücü ruh bilgini yapamıyorsanız okyanus yapın abi. Eteral falan yapmayın ya. Bilmiyorum, ben tercih etmem. Elmassız oynayan birisi olsam kesinlikle okyanusa giderim abi. Okyanus öldürmüyor adamı. Ki kafamda şöyle bir şey var. Bir alan çarı var. Frigalı. Kendim kasacağım. Elmassız ilerleyeceğim. Frigalı bir çar yapacağım. İlerleyen süreçlerde şunu bir düzene oturtturalım. Büyücü ruh bilgili bir videomuz bu kadar. Kafanızda takılan sorular varsa, cevaplamak istediğiniz, daha doğrusu söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bu akşam Kick'teyiz. Korku oyunu oynayacağız. Legend olmayacak. Farklı oyunlarda izlemek isteyenler Kick kanalımızın linki de açıklamada olacak. Herkesi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Beğenmeyi, yorum yazmayı, hype puanlarını basmayı unutmazsanız da sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.